Herkese günaydın, ben Ayşenur. Yaklaşık 2 ya da 2,5 haftadır video çekmiyorum. Hiçbir şekilde benden haber yok, farkındayım. Aslında bunu bir önceki videoda günün içerisindeyken hızlandırdığım kısımda sebepleri tek tek vardı. Ama ben oraları çok uzun olduğu için hızlandırmıştım biliyorsunuz ki. Şimdi okullar açıldı. İlk haftanın hafta sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün günlerden cumartesi. Hal böyle olunca dedim ki hani yeni maratona başladık, artık 11. sınıfım, artık videoları çekmeye başlamam lazım. Gün içerisinde neler yaptığımı analiz etmem lazım ki o 1,5 hafta içerisinde çok fazla verim alamadım. Çünkü hiçbir şekilde hani çalışmaya ne fırsatım oldu ne de başka bir şey. Kardeşim yeni okula başladı. Ben yeni okuluma nakil oldum. O ilk bir hafta içerisinde kendi yeni sınıfıma alışmam, yeni okuluma alışmam, öğretmenlerimi tanımam gibi bazı nüanslar vardı ve bunları hallettikten sonra hafta sonuyla sizlerle karşınızdayım. Evet, şimdi birazdan kahvaltı yapacağım. Kahvaltımı yaparken de yanında birazcık edebiyat ders kitabından konu okumak istiyorum. Birazcık yavaş olacak yemek yediğimden dolayı ama halledeceğimi düşünüyorum. Hadi let's go!
Benimle oyunlar oynadın, kırıldıktan sonra topladın, aynı olmadı. Sen hatırlamazsın, ben unutmam nasıl yandı yüreğim kandı sana. Bir umut tutunmaya. Sen hatırlamazsın, ben unutmam nasıl yandı yüreğim kandı sana.
Evet arkadaşlar, bu videoyu bitirme vakti geldi. Aslında daha günün ortasında değil ama benim için günün sonundayız. Çünkü fiziksel olarak bayağı yoruldum. Bugünü fire vereceğim ve videoyu editleyeceğim. O zaman yarın görüşürüz.